Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Bu sefer kulaklık falan taktım.
Gelenin büyüklüğü ne ya?
Böyle biraz daha şeyiz. Wild Rift oynamayacağız abi. Discord'da dedim bir etkinlik yapalım. Biliyorsunuz Discord'um var. 5000 kişi var. Saat gecenin 11'i. Discord'da toplayabildiğimiz kadar topladık. Şu an 36 kişiyiz. Şöyle göstereyim sesi. Moderatörler, yönetim kadromuz. Bir de izleyici kit, yani takipçi tayfa burada. Şöyle gördüğünüz gibi hepimiz sesteyiz. Gartic iyi oynayacağız arkadaşlar seste. Herkes odaya yavaştan toplanmaya başlamış. Benim bilgisayar biraz donabilir. Çünkü bilgisayarın içinde şu an ekran kartı yok. Bilgisayar cebelleşiyor şu an kendisiyle. CPU'su, RAM'i falan ölüyor. Umarım bir sıkıntı yaratmaz. Kanala abone değilseniz abone olmanızı öneririm şimdiden.
Niye herkes ama?
Hemen şöyle Discord'daki sesimi açayım. Şu an video açık, tamam. Herkes odaya geldi mi? Şöyle bakıyorum. <laughs> Bayağı kalabalık olmuşuz. Tamam, gelmeyen var mı?
Geliyorum.
Ayrılanlar var çok ama 1, 2,
Oyundan düşen olabilir ama oyun başladıktan sonra düşmemeye çalışın ki puanınız sıfırlanmasın. 100 puan olan kazanıyor zaten.
LOL temalı bir de ya. Geldim ben de.
Tamam.
En iyi PP benim ha. En alta baksana.
En son sen mi girdin?
He.
<laughs> Üyelik mi açtın oğlum bir de o resmi kullanmak için?
Harbi delik açtı ya.
<laughs>
Yo, Discord'da girdim direkt.
Harbiden ne?
Nasus Hatipoğlu. <laughs> Nasus resmi koymuş. Beyza gelmiş. Tamam. Gelmeyen var mı şu an? Discord'da bir yazsın gelemeyen varsa. Bekleyelim ona göre.
Kaç kişi ki şu an toplam?
Sayamıyorum ki ya, bayağı var.
Evet. Ses 37.
Ben sayayım bak 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Kaç kişiyi kaç odayı?
50 kişilik açtım. Gelemeyen yok galiba. Herkes girmiş. Tamam. Oyunu başlatalım o zaman. Bakıyorum Discord'da gelemeyen var mı diye. Linki bir daha atar mısınız diyor. Nasıl atıyoruz linki? Atsanıza.
Saydım.
Tamam, herkes girdiğine göre oyunu başlatıyorum arkadaşlar.
Sağlam.
Herkes hazır. İlk çizimi ben yapacağım galiba. Başlattım.
Evet.
Attık.
Yoksa main'i mi geliyor?
Çok enteresan bir şey çıktı. Nasıl çizeceğim bilmiyorum.
İki tane seçenek veriyor işte, en çizilebilirini çiz abi.
Bu şampiyonun W'sü.
Eyvah.
Bu ne ya?
Buraya zıplıyor.
Ne?
Şöyle
W ile zıplayan ne var?
bir kahramanımız.
Tamam dur, lane sorayım. Lane ne?
<laughs> Support.
Evet.
Support.
Daha fazla ipucu verilmez.
Tamam. Eyvallah.
Bu ne ya? Ben bilmiyorum.
Çok, evet.
Ama yalnız o ipucuyu verdim oldu yani. <laughs>
<laughs> Çok free'ydi yalnız bu tur.
İyi iyiydi.
Hocam ne oluyor bir dakika. <chuckles>
Güzel çizdi ama <laughs> şu çizimin şaheserliğine bakar mısın? Rakan. Oğlum nasıl anlamadınız Rakan olduğunu olmadığını olduğunu?
Rakan havaya, Rakan havaya kaldırmıyor muydu?
İyi çizdin. Hiç aklıma gelmedi.
Diyor deyince anladım ben.
W dedim, atlıyor dedim, support zıplıyor, uçuyor.
Başka aklıma hiç spor. Aa, Braum da olabilirdi bu arada ama.
Ha, ben Bram yazdım saymadı işte.
Geldi bir çizim.
Evet.
Rakammış.
Aga be.
Oğlum Braum zıplamıyor ki, adamın takım arkadaşının üstüne gidiyor. Oha bu ne?
Alo. Aa şey tamam. Oğlum adam çok iyi. Aa
A
Ne?
bu ne lan? Ha o zaman bu.
Z, Z değil.
Tamam buldum. Çok iyi çizdi.
Kolay bu arada güzel çizdi.
İyi çizdi, iyi çizdi.
Aynen. Güzel çizdi helal.
Ben hala bulamadım.
Ben bildim.
Abi bak anladın şu an.
Kolay ya.
Helal, güzel çizdim.
Ay, <laughs>
Canon
Böyle çizimlerin hastasıyız.
helal iyi.
Mastery falan sandım bir ara, böyle saçmalıyorum.
Oğlum şurikenini çizdi yıldız şeklinde, çok iyi. Yıldırım koydu yanlara da. Bayağı iyiydi.
Adam benim gibi çiziyor maşallah.
47 puan oldu oğlum adam bir anda. <laughs>
Adam fena imanlı aga. <laughs> İyi çizmiş.
Adam imanlı yani ne yaparsın ki?
Oyun 100 puan bu arada. <laughs>
Oha yarıladı yalnız bir adam.
Evet.
Aa buldum bunu galiba.
Oyun niye 100 puan açtın ki? Çok kolay biter.
Yok bitmez ya.
Değilmiş. Alt F4 açtım.
Onun bilmesi lazım artık.
40 kişiyiz zaten.
Renkleri kullanıyor. Mid hero'su.
Mid Hero'su
Aa mid lane main'im.
<laughs> hemen bulacak şimdi.
O mavili.
Hayır sadece
Aa şey mi yoksa? Ama yok lan. Değil ki o.
şey o.
Ben anlayamadım
Ne be?
Ha, mavilik bizim kafayı karıştırdı bir tık ya.
kanka. Mavi bir şey.
Hero'yu çok iyi çizdi abi. Çöp adamdan daha kötü bu ne?
Ben şunu var ya, ilk Lucian'ın tabancası sandım biliyor musun?
Bu ne?
Ben çözemedim.
Birini
Bir kişi buldu. Lacivert.
Ne garip. Bu çok garip.
Ne abi bu şey mi, sigara mı içiyor? Kocaman bir sigara içiyor.
<laughs> İpucu ver. Mid mi sub ha mid şey AP mi AD mi ne oğlum bu?
Elinde kocaman bir sigara yakmış. Dumanı mavi tutuyor abi.
Ryze denedim olmadı. AP'ymiş büyücü. Bu ne kanka? Sigara içen bir şampiyon var mı?
Değil mi? Var, Graves var. <laughs> Ama kaldırdılar onu da.
A Mid değil ki Graves.
Graves olabilir. İki kişi bir.
AP hiç değil.
AP ama. Neymiş abi?
Victor.
Victor mu? Ha çizgi oyunu.
Aslında mantıklı.
Aa.
Evet.
Ama kırmızı çizse daha
Ama
Güzel
mantıklı değil mi?
şey düz çizsen daha iyi değil miydi tırtıklarını?
güzel çizdi ya yine de.
Engelli yazıyor. Keşke ultisini çizseydi yuvarlak böyle.
Ultiden anlaşılır mı? Evet, Kata'ya devretti yerini.
Hata.
Kata da
Ne yapıyorsunuz?
Çizmek daha word bu arada arkadaşlar. Sıra atlatmayın. Yani eğer sizin
Hata benim.
Evet de mesela
çizdiğinizi biz bulursak
LoL'den Hero gelince bilemiyor olabiliyorlar.
Neyse.
ha, o da olabilir.
Bana da gelmişti.
Ya ben tam çizmeye çalıştım valla. Yapın elinizden geldiği kadar çizmeye çalışın.
Çizerseniz eksi 20 puan <laughs> yiyormuşuz diyor.
Aha yeşil, hemen sıralayalım yolları.
Yeşil.
Aa tamam anladım bunu. Aa değil mi o?
Kulakları olan yeşil bir şey ne var?
İlk defa bildim. İlk defa bildim.
Oha, Çakır bildi, ben bilemezsem e-spora son veriyorum.
Ya. Ben de anlamadım.
Tamam.
Ne kan?
Yazı yazma, yazı yazma.
Kanser bir şampiyon.
Ha tamam anladım.
Ya lan nasıl bilemedik?
Aa yazamadım ya. Aa.
Yeşilden anladım.
Keşke mantarını falan çizseydin ya.
Evet mantar çizilir abi, kolay mantar.
Evet evet.
Mantar çizse hepimiz bilmiştik.
E tamam onun yararına ki hepimizin bilmesi.
<chuckles>
Evet, daha fazla puan alır.
Keşke yapsaydım.
Aynen. Az puan oldu.
Ah be yeşil küçük adam Teemo tabii ya.
Üçüncü sıradayım.
Kanser yazınca.
Kanser yazınca çözdü zaten çözenler.
Evet ben de <laughs> yazamadan süre bitti. Aa dur yine birileri mor bir şey çiziyordu.
Mor geldi.
Hemen bir deneyelim.
Bu-
Bunu nasıl bildin ya? Kim bildi?
Bu ne kanka, nasıl
Aa şey mi bu?
Nasıl bildin hemen?
biliyorsunuz hemen ya? Mor.
Bu değil.
Mor bir 450. <laughs> Ne var? Mor ne vardı mor?
Tüm mor çarları yazıyorum.
Aklıma gelen tüm mor <laughs> çarları yazıyorum ben de. <laughs> Mol lol arası salladım. Aa, sallayıp tutturmuş.
Gökhan'la buldu.
Bu ne?
Nasıl buluyor?
Aa, buldum.
Aa tamam buldum. Abi bunu.
Buldum.
Evet evet helal.
<laughs> Sondaki ayrıntı çok iyiydi yalnız.
Sondaki ayrıntı bayağı iyi.
Bayağı iyi.
O bu tayfayla sarıyor ya gerçek.
Çok çok güzel çizdi bu arada, helal olsun.
Helal verdi sakalları da.
Bunu da bulamayan artık ne bileyim. Rice çok çok free'ydi abi, o kitap işareti var ya.
Abi o kitaptan çok iyi oldu.
Evet.
Nice.
Arkasına da yine böyle bir şey dürülmüş bir kitap çizsen yine bulunurdu.
Ya o öndeki kitap çok iyiydi ya, orada bitti zaten.
Ama o kitap aynen. Helal be.
Oğlum atlamayın sıranızı.
Yaratıcı abi.
Gayet iyi. Faker yazsan okey anlayacağız.
Canon'dan
Evet, şimdi ne geliyor? Bekliyoruz.
biliyor herhalde.
Daha çizmeden herkes hero yazıyor.
Ya ipucu ver.
İpucu geldi.
Hayır.
Baş harfi ne?
Beş harfli.
Veya ortasından bir şey.
<laughs> Eksi mi? Eksi puan mıydı o şimdi?
Başaramadım.
Hayır. Sıfır.
Ha. Ya bizi oyaladı.
Kaç puan değil mi? 10
Bence eksi puan hocam.
Bir kazanım yapıyorum.
Yanlışlıkla <laughs> atladım diyor. <laughs> Atlayın beyler. Kolaydı.
Kolay.
Evet, çöp adamımızın kafası geldi. Gülüyor. <laughs> Gülmüyor.
Bu kalemle çiziyor büyük ihtimal. Çok düzgün çizmiyor mu çizgileri?
Bir anda.
Bu ne? Ha, sildi bak. Ben silmeyi unuttum mesela. Bir an heyecan yapıyorum sürede silemiyorum.
Evet, süre çok sıkıntı ya.
Ha, biraz daha minimal çizdi şimdi.
Chat'te nasıl sallıyorlar şu an?
Yaşasın. Ne bu? Aa şey bu. Dur. Abi kim? Dur ya. Ne bu? Çok güzel çizdi aslında.
Ne lan bu?
Ne bu? Şey. Bu mu? Dur bakayım. Değil. Abi ne var?
Lan yanlış yere yazdım.
Ha ha tamam şey bu mu?
Solo.
Aa o da değil.
Solo'da ne var? Çift olan.
Bilmiyorum.
Neydi lan o?
Çift,
Onu unuttum. Wild Rift'te yok bu karakter. Hah.
çift değil de bu.
Aa, Shaco değilmiş lan.
Kendini büyüttü galiba. Büyütüyor kendini ama anlamadım ben.
Aa, ay o değil.
Aa, Renekton da değil.
Aslında
Ne oğlum bu? Gnar. Ah be.
Var evet abi kendini büyüten bir hero bu aklıma gelmedi ya.
Evet. Ben Renekton geldi aklıma bir an ya.
Benim Zac geldi. Çok
Lulu yazdım, Renekton yazdım, her şeyi yazdım.
güzel çizdi.
Bana da Nasus gibi geldi ama LoL'den.
Evet. Nasus da denedim ben bu arada.
ben de.
Aynen ben de yazdım saymadım.
This Koridor B.
Kolaydı.
Funny. Funny abi.
Ez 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 ez. Ez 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 ez.
Mobile Legends funny. Aa, nasıl buldunuz oğlum?
Oha süre de azalıyor. Bildikçe süre azalıyor galiba. Yo.
Kolay.
Basit ya. Bak
Şey baş harf yazdı ya bir de top lane.
Ha tamam şu.
Buldum.
Evet ben de buldum da onu çizerdim be abi.
bunun adam
Heh nihayet
Beyza'nın söylediği şey bitirdi ya.
bu ne?
61
Adam
Ama kolay zaten çok ipucu verdi.
puan oldu. Evet, çok ipucu verdi.
Fiora geldi direkt. Ama çizerdin onun da kılıcı yok mu? Var.
Aynen kolay.
Bu kadar ipucuya gerek yok bu arada ya. Baş harfi falan.
Evet.
Çizmeye çalışın. Kolay oluyor zaten.
Ne o boynuz mu çizdin abi? Oha oha.
Oha, nasıl buldun?
Ha tamam. Kesin o. Değil. Hayda.
Aa, değil.
Aa buldum. Tamam. Nice güzel çiziyor.
Bu ne oğlum?
Güzel tamam tamam.
Nasıl ya?
Ama onu minimal çalışman lazım bro.
Oha, herkes buldu.
Oha. Oo tamam.
Bu ne?
Çünkü bu tayfa benimle oynamış demek ki.
Aa, evet.
Aldı infoyu oradan.
Tamam.
Bu kolaydı. Aynen evet.
Demiştim demiştim. Demiştim. Bana aklıma geldi.
Öğlen oynadığımızda da bu çıkmıştı ve kolaydı.
Ben bulamadım.
Biraz minimal çizse anlardın kanka.
Oho.
Ya kanka yine ben bunu bulamadım ya.
Aynen.
Ne kadar oğlum, oyunda da kanser, burada da kanser, ne bu ya?
Kılıç ve altı gözü çizdim mi Master ya abi.
Hocam Scely sonuncu olacak utanmasa bu ne ya?
<laughs> Harbi 36 puan.
Ya ben de çizmek istiyorum. Bana da gelsin. Aha
Kırmızı.
salladım. Hello adam.
Sicil'in büllüğü ne kanka Allah aşkına ya.
Kardan adam. Ne bu? Aa şey.
Neydi lan?
Aa nasıl o?
Nasıl yazılıyor?
Şey. Fiddlestick değilmiş tamam o değil. Şey o zaman bu.
Bu ne?
Aa o da değil.
Değilmiş.
Bu ne lan? Fiddle çok benziyor da evet.
Korkuluk çizdi işte.
Fiddle değil. Kırmızı ama. Şey mi yoksa? Yok. Ne bunun koridoru?
Ne?
İnsan tamam ama koridorunu yazman lazım.
İnsan insan. Diana.
Mid.
Hiç.
Mid lane'de ne var?
Aa şey mi? Aa, ama o insan değil ki.
Ne oğlum bu?
Elinde bomba, kırmızı bomba gibi düşün. Ateş gibi.
Vladimir ultisini falan çizebilirdi aslında ya.
Aa Vladimir. Yere bir yuvarlak kırmızı çizsen.
Evet. Boyasa kırmızının içine bitti zaten.
Bunlar da bilemedikçe bahane, bahane, bahane.
Lan.
<laughs> Sen kaç puansın lan Çakır?
Ama öyle abi.
<laughs>
<laughs> 14 puan.
Ya ama bak ben LoL oynamıyorum o yüzden.
6 ben 27. Aa bunu bulduk galiba.
Mavi geldi.
Değil.
Oğlum ben buldum hemen. Nasıl ama?
Bir ben bulamıyorum kardeşim, ne bu?
Bir de Emirhan ben bile bulamadım.
Şey olduğu kesin, ipucu vereceğim de vermek istemiyorum.
Yazık ya.
Mavi çizdiğine göre bu Freljord'lu bir şey.
Ben tamamen maviden anladım zaten. Başka
Mavi mid Freljord'lu ne var lan?
Oha.
Freljord'lu ne var? Şey mi? Şey.
Kardeşim barış değil.
Aa Freljord'lu değilmiş.
Ya kanka balık balık çiz ya, balık ya.
Oğlum balık çizsene balık. Balık çiziyor ya.
Ay bunlar da bilemedikçe ay.
Bari ultisine balık çiz. Balık çiz abi.
Evet.
Ya direkt mavi
Balık kılçığı çiz bari, bir şey çiz.
<laughs>
Yüzdüm bro. Aa mavi deyince direkt Freljord beliriyor benim aklımda yani.
Ben de mavide direkt Fizz biliyor.
Kar, kış.
Başka bir hero bilmiyorum çünkü mavi.
Nami var bir de. Nami'nin de kuyruğu şey ya.
Bir de Anivia biliyorum o kadar.
Hakan abiniz kim? Onu odadan attım, haber olsun. Küfür edenleri atıyorum arkadaşlar.
Su. Aa şey bu.
Terbiyesizler de.
Bu mu? Değil.
Support.
Bir dakika arkadaşlar lol no u.gg'den bakıyorum da şu an. Aa tek attım.
Kanka bir şey yok ki, nasıl anlıyorsunuz oğlum siz?
Yok evet diyor.
Nasıl bildiniz?
Hani dedim mor çiziyor Morgana mı, o da değil. Ne bu su? Mor.
Kanka ben önünde u.gg'yi açtım. <laughs> Oradan bak.
Ya bu chat hile oğlum, oyun hilesi mi?
Elinde bir şey istiyor.
Nasıl buluyorlar tak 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 bir şey görmeden?
Değil mi?
<laughs>
Mor çizdim mantıklı.
Vahiy mi iniyor bunlara diyor.
Bari onu da büyütme efekti çizseydin yine ya. İki tane, biri küçük biri büyük bir şey. Sup yazsan direkt Lulu.
Hocam lane yazın direkt bulayım.
Bak yine mor geldi.
Yine mor.
<laughs> Buldum.
Mordan gidiyoruz. Ah bildik bunu. Tamam mor. <laughs> Yani bu.
Yine mi support?
Kolay ya bu. Emirhan yine bilemeyecek Rezal.
Çupi hoş geldin abi. Takip için teşekkürler. Aleykümselam.
Ben LoL'ü bırakmalıyım <laughs> diye düşünüyorum şu an.
Bence de bence de.
Ciddi ya, mosmor bir şey işte <laughs> var yani.
Emirhan bir şey diyeceğim, sana yetiştim bu arada.
Morgana.
Emirhan
Bak Morgana'yı nasıl anlatırdım biliyor musun? Mor çizerdim, bir de kucağında bebek olan bir anne çizerdim.
Ben nasıl profesyonel oyuncuyum birader?
Mor.
Ben hiçbir şey bilemiyorum ki.
MLC LoL karakteri çiziyor.
Bana da gelsin artık hadi ya. Bitecek oyun, bana da gel.
Bak Çakır'a bak nasıl sallıyor.
Ah.
Şey bu şey şey. Ben bunu biliyorum dur.
Bu ne? Sallayın kanka. İpucu geldi.
Kargı mı çizdin? Ne çizdin? İpucu geldi ama harf gelmedi.
2, 4, 6, 7.
Abi nasıl buluyorsun Hyper ya? Ne çizdi ki? Lan nasıl buluyorsunuz? Ben anlamadım ne çizdi.
Kuş kuş. Şey.
Kuş mu? Aa şey.
Swain.
Hmm.
Swain değil ya. Aa, hatırladım.
Doğru mu yazdım? Nasıl yazılıyor lan?
Aha, baba bildi. Baba bunu bildi.
Ya nasıl yazılıyor? Ya.
<laughs>
Dur bakacağım.
Süre bitiyor. Yazamasın mutlu. Puanı düşsün.
Oğlum nasıl? Ne bu? Bu ne?
Yazdım.
Bu ne?
Ah be.
Oh son anda yazdım.
Aa şey mi bu? Enemy mi? Yok Sky.
Skarner.
Hayır ya, akrep çizdi oğlum adam.
Ultiyle çekiyor ya kendini.
10 numara akrep çizdi yani. Skarner.
Evet, çok iyiydi.
Bunu bilmiyordum zaten Sky.
Bu arkadaş çok güzel çizdi.
Bayağı iyi çizdi, kuyruğunu çizdi yani.
Evet, Gökhan.
Neyse Emirhan aramızda 6 puan var.
Nasıl an? Oğlum senin LoL'le alakan yok. Nasıl <laughs> yaklaşmış?
Var ne ara kimse bulamadı cevabı. Ha, ayrıldı galiba.
Oğlum adam 73 puan.
Oğlum adam oyundan düştü <laughs> direkt.
Heyecan geldi. Devam devam.
Ama Wild Rift'çilerin de bilmesi zor be kanka. Ben bayağıdır bilgisayar LoL oynamıyorum ki.
Ya ne alaka?
Ama siz de eski hero'ları daha iyi bilirsiniz şimdi.
Yeşil.
Çünkü
Yeşil geldi bir tane.
yeşil.
Nasıl yazılıyormuş?
Bakayım bu mu?
Böyle.
<clears throat>
Değil. Yeşillere bakıyorum şu an.
Among Us'taki bir tipe benziyor.
Among Us değil mi oğlum bu? <laughs> Herkes Among Us yazıyor.
<laughs> Among Us oldu bildiğin.
Bu mu?
Aa, şey bu.
Aa tamam.
Nasıl yazılıyor lan? İnternetten bakacağım.
Oho hile ya.
Ya nasıl ben yazdıydım bunu ya. Of.
Support mu? Bir dakika şuna support yapayım.
Bildim. Baba bildi. Çok
Hmm,
Ha, ben de bildim de ya.
güzel çizdi.
Çok geç bildim ya. Aa nasıl bildin adam?
Ama çok güzel çok güzel çizdi.
Helal.
değil mi?
Nautilus.
Oğlum bu ikonik bir karakter. Bunu yani bilirsin şu çizimden.
Evet. Bu şampiyonun animasyonları falan da çok var ya.
Evet.
<clears throat>
Ama yazılışı çok kanser yine, o yüzden ilk bilemedim ya. Nautilus yazılıyor. Ezberleyeceğim artık onu yazılışını.
Yazmayı bilmediğimden bulamadım diyor.
Vallahi ya.
VRC'leri alıyor.
Nautilus. Nautilus.
Ben alıyorum.
Yine yeşil, hadi bakayım. Yeşil yem yeşil. Bu kadar mı?
Şey bu şey.
Beyza seste mi? Beyza'nın sesi hiç çıkmıyor.
Kardan adam. Aa şey bu ne o?
Yapalım.
Kardan adam çizdi onu.
Kardan adam yapalım.
Aa şey.
Kardan adam karakteri var mı?
Yok galiba. Aa şey var.
Yok.
Yo voley de değilmiş.
Kardan adamlı kostümleri var LoL'ün de. Hangi hero'larda vardı? Ha şey bu, tamam ben buldum bunu. Kesin o, bak izle. Aha buldum. <laughs>
Nasıl buldun lan?
Anladım. Orayı belirginleştirdi, oradan anladım. Ama hala
Fiddle Hayır.
Güzel güzel, tamam. Mantıklı.
Süre süre doldu ya.
Bu gayet zevk. Aa şey mi? Öyle değilmiş.
Aa değilmiş lan Fiddle. Ne bu? Tahm Kench.
Tahm Kench, Tahm Kench.
Oha kanka ya.
Dilini uzatıyor ya, lap diye atıyor böyle.
<laughs> Dil atan karakterim var.
Var var. Baktım dilini uzattı, anladım.
Ha, ha. <clears throat>
Bıyık koysan anlardım.
Aa, o da mantıklı, evet. Hadi bana gelsin ya.
73 puan oldu Dok. Birisi çok hızlı başlamıştı. Bak Dream Dere çok puan düşürmüş.
Hani. Ah, ben çiziyorum aha. Tamam.
Limon bayağı hızlı başlamış.
Mutlu güzel çiziyor.
Hadi çiziyorum.
Unique God. Hadi hep beraber reportlayalım. Oğlum cidden reportluyorlar.
Ya güzel çiziyor dedik. Aa şey. Saat çizdi. İpucu verdim bakın size. Saat.
Hadi canım, gerçekten saat mi bu?
Vallahi saat. Zamanla çalışan hangi hero var LoL'de?
Ne?
Ya bu adam işte.
Sen delete game yap Çakır.
Ya ben LoL oynamıyorum.
Oh, bir anda lider oldum ya.
Ben oynamıyorum.
Oğlum harbi lan. 84 puan oldu.
Bak hiç konuşmadım da çizdim sadece. Bıyıklı bir adam çizmeye çalıştım, çizemedim.
Gris, bu Gris'i hatırlıyorum. Bu güzel çiziyor. Bu çocuk iyi çiziyor.
Aa.
Sarı saç. Sarışın bir
Lan.
şey mi acaba?
Ne?
Yok.
Lan lane'ini yazsa Ansu.
Bir dakika. Şuradan supportlara gireyim.
Ya sarı ne var ya?
Sarı support ne vardı lan?
Şey var.
İnternette mi yazıyor lan Emirhan? <laughs> Sarı sup. Yazıyor bakayım.
<laughs> Yok vallahi Google'a yazmadım. Lux Leon'a falan yazdım.
Ben Google'dan bakıyorum yine bulamıyorum.
Ben de bulamadım ya.
Ha,
Aa, bırak.
Soraka ah be.
Soraka yazdım. Soraka yazdım.
Hiç aklıma gelmedi ya.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bu sarı maga renk körüyüm ya.
DC'nin Emirhan DC'nin chat'e baksana be.
Allah nasıl sarı lan sonra?
Ne?
Sarışın deyince eğiliyor.
DC chat'e baksana be.
Sesten düştüm diyor Beyza. Açık Beyza senin sesin.
Hayır, hayır, hayır açtım onu da.
Bir çık gir yap.
Attığım mesaj'a bak. Oğlum
<laughs> Beyza'nın sesini açsana.
Buldun mu? Bulamadım.
açtım onu açtım. Ne bu?
Tam
Tan. Oğlum ne yazıyor bu?
Tıhan, Tıhanu ne? <laughs>
ne tek kim yazıyor onu? <laughs> Ya nasıl biliyor? Ya elindeki bisiklet jungle.
Oğlum biz mi?
Jungle'da ha şey bu. Aa Kha'Zix değilmiş.
Abi ne yapmayın, buluyor, hayır. <laughs> Ben de anlamadım.
Ne lan bu? Beyza da buldu.
Elindeki yelpaze mi ne abi, kılıç mı?
Kha'Zix işte kanka bu ya.
Aa!
Aa, yanlış mı oldu?
Nasıl buldun lan Çakır? V.
Değil mi? Aa.
Aa oğlum ne alaka lan? Kostümünü mü çizdin V'nin?
Elindeki yumruklar öyle mi abi ya?
Oğlum.
El çiz bari, kocaman eller çiz.
Bilenler nasıl buldu ben bunu anlamadım. Benim sesim geliyor.
Ben de anlamadım.
Beyza sesin gelmiyor. Bir çık gir yapsana Discord'da.
Neyse ikinciliğim duruyor abi.
Kendi mikrofonun kapalı gibi gözüküyor. Açtım şu an.
Lan nasıl buluyorsunuz hemen?
Bir çık gir yapsana Beyza.
Aa, kolay ki bu.
Nasıl kolay ya?
Oha kanka ne kolay ya.
<laughs> Ya yazık kafanıza.
Oğlum herkes bildikçe süre bir anda azalıyor mu?
Değil mi?
Oğlum Azrail tırpanı kullanan hangi karakter var?
Ben anlamadım. Trash değilmiş. Trash yazdı.
Cidden mi? Cidden mi?
Kayn he.
Kayn.
Orak çizdi.
Ben hiç Kayn oynamadım bu arada ya. Bunu bilmemem normal.
Kayn Ruby gibi biraz şeyi. Silahı Ruby'ye benziyor böyle tırpan.
Evet.
<clears throat>
Abi Emirhan loser ya.
Ama neyse 84 puanlayayım hadi bir şey bilsem geçeceğim.
Çakır şu Beyza'nın sesini halletsene bir. Otomatik mute yiyor galiba.
Ya açık. Hayır, sesi açık şu an, kendisini mutelmiş kendini.
Tek.
Geliyor mu şimdi ses?
Evet.
Öyle.
Evet geliyor.
Tamam, düzeldi. Az önce düştüm de ondan herhalde hata verdi.
Sıkıntı yok. Ya Çakır salla. Oğlum Çakır kopyala yapıştır mı yapıyor karakter
Direkt random salladı.
Daha yazmanın <laughs> Çakır nasıl sallıyor ama.
isimlerini? Evet. Açmış LoL şampiyonlar <laughs> listesini kopyala yapıştır yapıyor.
Bir oradan bölgelere ayırmış falan.
<laughs>
<laughs> Bakıyor.
Diyeceğim ben de ayrı bu arada. Her lane'e bakıyorum.
Bak ben şu an chat'i okuyorum. Chat'tekiler yoksa ona göre düşünüyorum şu an chat'i.
Gri saç. Aa şey bu. Nasıl değil ya? Ekko'ya benzettim ya.
Güzel çizdi aslında da.
Güzel çizdi de Hero'yu çözemedik.
Lan nasıl biliyorsunuz? Aa şey bu. Lan değil.
Sandra
Aa tamam. Güzel çizdi. Lan nasıl lan?
ney?
Sandra da değilmiş.
Main'im mi bu? Yok, Kiana değilmiş.
Aa Kiana'ya da benziyor.
Güzel çizdi bu arada da. Ah
Camille.
Değil.
be kanka.
Abi.
Camille çizmesi zor ama ya. Nasıl anlatacak ki kanka?
Değil, bir arkadaş bugün şey yaptı. Bacaklarını kalın çizdi.
W'sünü çizse Camille'in
Bacaklarını robotik kalın çizdi bir arkadaş. Herkes anlamıştı.
W'sünü çizse yine çözerdik. Derdi ki bu skill W skill yazardı.
Üçüncülüğe düştüm. Askere vereceğiz. Üçüncülük de gidiyor.
Sarı geldi. Oha ne çabuk.
Ne?
Ne oluyor?
Ha şey bu. Lan nasıl lan?
Kolaydı. Kolay.
Aa
E doğru yazdım.
Sarışın olan zaten 2-3 tane hero var işte, yazın hepsini.
buldum. Evet. Baba yazdı.
<laughs> Tek attım direkt.
Oha ya.
Şuna bak yok maşallah.
Oğlum 52 puan çok kötü ya.
<laughs> 95 puan, 94 puan.
Ya son elimiz olabilirmiş ya 95. Bari üçüncülüğüm gitmesin.
E, o Everyone'ın bilmemesi lazım ya da Dog'un.
Ya ben hala çizmedim ya.
Hemen bir şey sallasam tek atar mıyım? Hemen bir sallayayım bakayım. Tamam.
Abi seni geçeceğim arkandayım diyor bakayım. Aynen 52 50 puan. Ben buldum. Timo.
Ben de Timo dedim, mantar çiziyor sandım da değil.
Yanlış.
Somer Şef mi?
H. H ile başlıyor.
Çat çat.
Aa, Heimerdinger değil.
Ne bu?
Ben buldum. <laughs>
Çakır hileyi kapat, hileyi kapat Çakır.
O şampiyon listesini açmış ya.
<laughs> Hile yapıyor.
Evet.
Aynen aynen hile kullanıyor. Bu kesin LoL'den, ben yine bilmiyorum.
Ne var arama kısmına E yazdım çıktı.
Ben de bulamadım bunu. <laughs> Harun Can yazıyor.
Aa şey bu. Buldum. Son anda. Evet oh be.
Oha 101 puan.
Ya üçüncülüğüm gitti lan.
Bitti bitti. Oyun bitti.
Üçüncülüğüm gitti ya.
Nice.
Lan ne kaleyim ya.
Birinci Everyone, ikinci Charlie Upset, üçüncü Dog.
Helal.
Everyone kim?
Helal.
Discord'dan yazsın bir bakayım, SS atsın bana ama.
Çok.
Ya oğlum bu Çakır hile kullanıyor ya. H yazmış, şampiyon listesini açmış.
Abi junk yazsaydın oraya zaten at olduğuna bir kuyruk çizeydin. Anlardık.
Evet, kazanan arkadaşımız. <laughs> Ya bu resimler ne, gözünü seveyim ya.
Ne lan? Üç bacak.
Yapma ya.
Aa tamam, çok güzel çizdi, buldum. Direkt tek attım direkt. Kanka sen bilirsin bunu.
Oyun bitmedi mi oğlum?
Bilirsin bunu.
Tamam, bu bende şimdi. İzle babayı.
Ama çok geç yazıyorsun. Aa! Kanka nasıl bilemiyorsun, bilsene.
Tamam. <laughs> Dördüncü de falan bildim.
Oğlum adam oyunu bitirdi.
Oğlum adam 60, oyun bitti, 70 puan oldu zaten.
Çok güzel çizdi ama.
<laughs>
Kör keşiş çizdi oraya. Kör bandanayı çizdi.
Neyse arkadaşlar, şu videoyu bir kapatayım.
Ha unique.
Hocam adamın oyunu bitti.
Evet arkadaşlar,
Bu ne? 69 oldu direkt.
Harbi ya.
Discord'da böyle etkinlikler yapıyoruz. Discord sunucu linkini aşağıya falan bir yerlere bırakırım. Discord'a gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kaç kişiyiz Discord'da? Sunucuda 4620 kişiyiz. Sunucuya katılmayı unutmayın. Linki aşağıya bıraktım. Bizimkiler hala konuşuyor bir yandan. Kulağa sesleri geliyor. Bu tür etkinlikler, oyunlar falan yapıyoruz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar gelsin mi yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bugün Gartic 2 olur, yarın başka bir şey olur. Değişebilir bu videolar. Dediğim gibi yorumlarda belirtin nasıl, eğlenceli mi, sarıyor mu, sarmıyor mu? Ona göre devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.